Çok kısa birer Şenol Güneş yorumu, Beşiktaş'ın bu konudaki kararı ile ilgili yorumunuzu almak istiyorum. Sonrasında Fenerbahçe'ye döneceğim. Serdar Sarıdağ'la başlayalım.
Yani e, ben de yöneticilerle konuştuğumda elde e, en sağlam iki seçenek vardı diyor demişlerdi. Biri e, Şenol Güneş, diğeri Sergen Yalçın. Yabancı e, hoca adayı olarak da Lucescu vardı. E, Şenol Güneş'te karar kılındı. Çünkü Şenol Güneş'in iki tane şampiyonluğu var. Sergen Hoca yakın zamanda çalıştı. Muhtemelen Şenol Hoca'yla çok ara verdikleri için Şenol Güneş'te karar kılındı ve kadro yapısının da Şenol Güneş gibi e, tecrübeli. Mesela Jesus nasıl Fenerbahçe'de? Burada da herhalde Şenol Güneş bu kadroyu idare edebilir diye düşünüldü, tahmin ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun ikinci Şenol Güneş dönemi. Ben de Şenol Hocama bir soru sormuştum basın toplantısında. Hocam dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz diye yeni Şenol Güneş'in yeni hedeflerini sorduk. Ee, hedefleri önce bir takımın içine girip neler olup bittiğini görmek ama heyecan var mı derseniz ilk günkü e, Şenol Güneş'te olduğu gibi yine heyecan var dedi.
Hoca bu cümleyi bir yerde kullanır.
Zaten not aldı.
Not almıştır, tamam.
Teşekkür ederim dedi. Güzel söz.
Bir yerde kullanır mutlaka.
Hocam genelde sizden çıkar böyle özlü sözler ama <laughs> sosyal medyada da hocam hoş geldin diye yazıyorlardı o sözün altına.
Evet. Haldun Domaç.
Ee, ya ben şöyle değerlendireyim Kerem. Boşa giden bir zaman var. Yani bu yöneticilerin bu tür kararları verirken biraz daha düzgün adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Niye boşa giden zaman? Ya Şenol Güneş'in geleceği belli. Yani Valerien Ismael'le falan bu işin olmayacağı o kadar belli ki ilk günde de söyledik zaten. Ee, Ahmet Nur Çebi Şenol Güneş'i istiyor. Şenol Güneş Beşiktaş'ı istiyor. Ama kavuşmaları için araya bir tane Valerien Ismael sokuyorlar. Ne gerek vardı? Ha, ne gerek vardı? Yani Şenol Güneş'le başlasaydın daha iyi değil miydi? Onun için ben hani boşa giden bir zamandan bahsediyorum. Bir de
Belki araya, araya Valerien Ismael girmeseydi Şenol Güneş'e ulaşamazdı. Belki.
ya ben şöyle söyleyeyim.
Yani o zamanki konjonktürle şimdiki konjonktür kıyaslandığında şu anki ortam daha uygun.
Evet. Yani Sergen Hoca ile yollar ayrıldıktan sonra belki araya birini mi koymak gerekiyordu?
Bak Ahmet
Bilemiyorum.
ya Ahmet Nur
Ama şartlar tam Şenol Güneş'in istediği gibi oluştu. Ee, Ahmet Nur Çebi'nin de istediği gibi oluştu. Yani öyle derken öyle bir plan yok ama hı hı. şu an daha müsait. Bence Ahmet Nur Çebi, ben biliyorum ki daha önce çalışmayı çok istiyordu.
evet abi kardeş ilişki abi kardeş ilişkileri abi kardeş ilişkimiz var diyecek kadar ileri gitmiş bir ilişkide ne gerek vardı İsmail?
Ama sen Trabzonlu, o Trabzonlu diye ondan da biraz çekindiler herhalde. Evet.
E şimdi ne oldu? Ha, aman iki tane Trabzonlu yan yana gelmesin diye Beşiktaşlar hassas davrandı. Tamam. Ahmet, Ahmet Başkan da diyor ki ben Beşiktaş'ın bir kuruşuna bile önem veririm. Kaç para tazminat ödendi?
dört yüz bin euro.
Ya Bir de para ödendi.
Ya da bilemedin üç yüz elli bin euro.
Ya, ya fark etmez. Yani hani başkan çok önemli e, önem verirdi bir kuruşuna bile. E ne oldu? Ya sırf birileri bir şey demesin diye sen araya bir Valerien Ismael attın. Çünkü bak üç tane temel unsur var burada. Çok uzatmadan onu söyleyeyim sana.
Evet.
Ee, yani ben genelde bu üç unsurun birbirleriyle çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum Kerem. Bir, bakacaksın oyun gelişiyor mu? Bir. Oyuncu gelişiyor mu? İki. Skorlar gelişiyor mu? Üç. Bunlar birbirine çok bağlantılı. Bazen skoru alamazsın ama oyun gelişir. O sana iki hafta sonra skorun geleceğini gösterir.
Evet.
Oyun gelişti mi? Hayır. Oyuncu gelişti mi? Bir tane belki hani Salih bu sene çok iyi oynuyor falan diyoruz. Tamam gelişti diyebileceğimiz oyuncu. Ya da iki tane bulursun. Peki skorlar gelişti mi? Hayır. Peki ne, ne Valerien Ismael neden var?
Geriye gitti hatta.
İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Bu
Peki ben bir şey söyleyeyim. Önder Karaveli ile devam edilmiş olsaydı bundan daha kötüsü olur muydu?
olmayacaktı. E, bu, bu işte.
Daha iyisi de olabilirdi bence.
Ha ama şunu burada Ahmet Nur Çebi'yi eleştirmem. Yani başkanı. Neden biliyor musun? Çünkü Önder Karaveli kendisi istedi ayrılmayı. O yani şimdi bak eleştireceğimiz yer var.
Evet. Ama orada çok farklı bir nokta var. Ee, Önder Karaveli'nin ayrılma nedeni, kendisini bırakma nedeni e, tamamen taraftarın sosyal medyada yaptığı baskı ve eşine, ailesine e, edilen hakaretler, küfürler iş çok farklı yere doğru gidiyordu. E, bunda da maalesef medyanın da rolü var. Çok hedef gösterdiler. Ama baktığınızda bir şey değişmedi. Daha kötüye gitti. Yani pozisyon ve e, istatistik olarak çok ciddi pozisyonlara girildi ama bir Batshuayi şanssızlığı ki ben beğendiğim bir golcü ama öyle bir şanssızlığı oldu adamın da. Ve süreç buraya geldi. Yani Haldun abi doğru söylüyor.
Şimdi bir bak.
Amerika yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Ama Haldun abi burada Beşiktaş ciddi bir hedef değiştirdi. Ya sen kısa yorumlayın dedin de istersen ara veremem başka bir şey varsa ama ya burada burada Beşiktaş eksen değiştirdi.
Evet. Yo, hayır hayır. Gayet güzel muhabbet akıyor.
Yani Beşiktaş e, bütün planlarını rafa kaldırdı. Neydi o planlar? Biz dedi bir madde hariç biz dedi artık dedi üreten futbola geçiyoruz dedi.
Hı hı.
Hem genç oynatacağız hem de işte A takımda şampiyonluk kovalayacağız. Ama bizim birinci önceliğimiz bir sistem kurmak. Alttan gelen oyuncuları işte Emirhan, işte Rıdvan, işte Serdar Saatçi. Bak üç tane öz kaynak düzeyinden gelen oyuncuyu birkaç sene sonra aynı anda Avrupa'ya satıyorsunuz. Türk futbol tarihinde yoktur herhalde.
Avrupa'ya satmak mı yoksa elden kaçırmak mı?
Kaçırmak. O başka ama ben oyuncuların kalitesinin oralara git, gitmeye yeterli olduğunu, kumaşların iyi olduğunu görüyoruz.
Bence biraz daha tartışılır. Müsait tabii ki.
Şimdi burada e, ben dünkü güneşte bugünkü çamaşır kurutulmaz derken yeni Şenol Güneş'in hedefleri arasında bu genç oyuncular. Hoca dedi ki yetenekli genç varsa tabii ki oynatırız. Ahmet Nur Çebi ne dedi? O dedi zaten öz kaynak düzeni işi.
Onlar hazırlayacak. Şu da bir gerçek ki Türkiye'de hiçbir öz kaynak ki al hocam, üst yapıdaki hoca al hocam oynat deyip de hakikaten ilk on bir veya maç kadrosuna girebilecek kalitede, hızda oyuncu yetişmiyor o sistemde.
Hı hı.
Yani öz kaynaktaki maçlar tesislerin kapalı kapılar arkasında antrenman sahalarında oynanıyor maalesef. Onu demeye getiriyorum. Bu demektir ki Beşiktaş eskiye döndü. Yani biz önce bir şampiyon olalım da
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
genci sonra bakarız. Bana öyle geldi.
Önder Kara bak Önder Karaveli dahi oynatmadıktan sonra öz kaynak düzeni eğer hedef koyuyorsan çok zor. Ki Trabzonspor da benzer şeyleri konuşuyor.
Evet.
Öz kaynak düzeni çok zor. Ee, orada cesaretli e, ve e, o e, görevi de üstlenmiş hocaya ihtiyacın var.
Evet.
Yani sen şimdi Jorge Jesus'u getiriyorsun. Ben sekiz senedir şampiyon olamadım diyorsun. Ondan sonra beni şampiyon yap diyorsun. Ama bu arada Arda'yı oynat. İşte e, altyapıdaki stoper e, İsmail'i oynat. E, Osman Çetin'i oynat. E, işte, olmuyor yani. O öyle ikisi yan yana gelmiyor. Onu özellikle söyleyelim. Ayrıca da şunu söyleyelim. Çok net söyleyeyim yani. Belki biraz Serdar bahsetti ama belki üstünden şöyle bir geçti. E, hoca geldi. Önce iki tane oyuncuyu almadı kadroya. Üstelik de sakatlar varken. Kimi almadı? İki oyuncuyu söyleyeyim mi sana? Almadı. Bir, Oğuzhan Akgün. İki, Berkay Vardar. Almadı.
Maç kadrosunda yok değil mi?
Maç kadrosunda yok.
Kesin mi?
Kes, ya ben, ben, ben benim benim aldığım aldığım şeye göre Atiba, Gezal, e, Emre
Beklediğimizde bu arada Ersin'in yerine de Mert'in on bir oynamasını bekliyoruz.
Evet.
Bilgin sakat, e, Oğuzhan Akgün ve Berkay Vardar kadroda yok. Yani benim aldığım bilgi bu doğru.
Çok hızlı bir Beşiktaş'ın muhtemel on birine bakalım. Varsa Serdar Sarıdağ bu on bire itirazlarını söylesin. Yoksa Fenerbahçe ile devam edeceğiz. Bu arada Ankaragücü Hatayspor mücadelesinde de ev sahibinin bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor. Bizim beklentimiz Beşiktaş'ın dört bir üç iki düzeniyle sahaya çıkması doğrultusunda. Mert, Rozier, Taylan, Saiss, Masuaku, Salih, Josef, Jetson, Dele Alli, Cenk ve Weghorst. Beklediğimiz kadro bu. Serdar Sarıdağ değişik bekliyor musun bu kadrodan? on bir netleştikten sonra hocanın kadro tercihleri üstüne konuşuruz. Sadece Serdar Sarıdağ ne bekliyor on birde, bunu merak ediyorum.
Ee, yani kale Ersin mi Mert mi? Onda emin değilim. Birazdan belli olur zaten ama Cenk ilk on birdeymiş.
Hı hı.
Ee, onu söyleyebilirim. Biraz da eğer kadro böyle çıkıyorsa oyunda da bir farklılık var. Şimdi hoca, ben gelen bilgilere göre hoca kadroyu beğeniyormuş bu arada. Kadro iyi. E, fakat bazı yerlerde özellikle üçüncü bölgede E, fazla transfer olmuş. Ona göre. Üçüncü bölgede fazla oyuncu var. Üçüncü bölgedeki bazı oyuncular birbirlerine benzer oyuncular. Bilmiyorum, katılıyor musun? Yani Ghezzal'ından tut Salih'ine kadar o sıralamayı öyle yapalım. Kim varsa o bölgede benzer oyuncular var. Ona göre.
Hı hı.
O nedenle sıkıntı yaşayacağı yer orası. Yani kimi oynatacak, kimi oynatmayacak. Ama Weghorst'tan daha fazla verim almak için Cenk'i, Cenk'ten de daha fazla verim almak için Weghorst'u yanında oynatacak. Çünkü e, hoca basın toplantısında söyledi. Mario Gomez kendi milli takımına gitti. Şen, e, Cenk Tosun da kendi milli takımına gitti.
Evet.
İkisi aynı anda oynayarak. Ben o ikiliyi yan yana göreceğim gibi geliyor. Muleka da hamle oyuncusu olacak onun. Muleka'yı da çok beğeniyor. Kalede emin değilim. Yani kalede uzun zamandır maç oynamayan bir Mert. Bakın uzun zamandır. Ve bu maçta hani bu maçı evimizde oynuyoruz, bu maçı alabiliriz, burada Mert'i bir görelim mi diyecek. Yoksa Ersin'i hiç bozmayalım, Ersin'le devam edelim mi diyecek. Benim en çok merak ettiğim konu o.
on bir açıklansın, sonrasında dönelim. Daha detaylı konuşalım.
Hatta bir az sonra yaparak dönelim. Şu kadro, şu kadro bize Valerien Ismael'le bambaşka bir oyun anlayışı, bambaşka bir şablon ortaya çıkacağını, yani Şenol Güneş'le Valerien Ismael arasında bambaşka bir şablon beklentisi içerisinde olacağımızı, bambaşka bir oyun e, anlayışı içerisinde olacağımızı gösteriyor.
Yapalım.
Az sonra diyelim, şeyden sonra anlatayım neden olduğunu.
Fenerbahçe İstanbulspor maçı ile alakalı konuşacağız. Beşiktaş'ın on biri de yaklaşık yarım saat sonra, kırk dakika sonra belli olur. Sonrasında siyah beyazlı takımın Ümraniyespor'la oynayacağı mücadeleye odaklanacağız. Bu arada Ankaragücü Hatayspor maçında ilk yarı bir sıfır bitti Haldun Domaç. Ankaragücü çok daha baskın olan taraftı. E, golü buldular. Sonrasında devamını getirmek istediler ama başaramadılar. Bilmiyorum beklentiniz neydi? Şu anki sonucu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bu sonuçlar, ya bu maçlar geçen hafta Giresun Ankara Gücü, bu hafta Ankara Gücü Hatay, bu maçlar altı puanlık maçlar. Yani küme düşme potasındaki takımları olumlu ya da olumsuz etkileyecek maçlar. Ankara Gücü geçen hafta Giresun'da çok da iyi oynamadığı halde bir puan aldı. Şimdi burada kendi evinde üç puan almak zorunda. Bu üç puan üç puandan fazlası. Yani sen üç puanla yukarı atıyorsun kendini, rakibini de o hafta olduğu yerde bırakıyorsun. Böyle bir e, avantaj. Ankara Gücü daha benim hani izlediğimiz bir e, yanda olduğu için çok fazla izleyemiyorum. Bir on on beş dakikasını izlemiştim içeride e, yayına girmeden önce. Ankara Gücü daha baskın, daha e, oyunun kontrolünü elinde tutarak oynuyor. E, fakat şöyle bir gerçek var. Hatayspor'a çok dikkat etmek lazım. İşte Lobjanidze ile, işte El Kabi ile, yani böyle çok e, hızlı hücuma çıkıp çok an ikinci yarıdan itibaren daha farklı bir kimlik sergiliyor ikinci yarıda. Yani rakibin biraz daha E, oyundaki o e, coşkusunu biraz e, bıraktığı andan itibaren bu kez de klasik tabirle sazı eline almaya başlıyor. Bakalım bunu yapabilecek mi e, altmışlardan sonra? Onu göreceğiz.